Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle zarif, gösterişli bir model paylaşacağım. Yapımı da çok basit. Ben daha önceden başladım bu şekilde. Bundan sonrasını da beraber yapalım. Çiçekler arasına dört tane ben zürafa bırakıyorum. İlk zürafamızı yapalım. üç, dört yaptım. Şimdi burada bu, bu zürafanın içine bir tane filiz yapacağız. Bu şekilde. Yandaki zürafanın içine batıyoruz. Şimdi dört tane daha yapacağız ara boşluğu. Onu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet, buraya batıp diğer çiçeğin köklerini yapacağız. Bir filiz yapıp ikinci filizi yapıyoruz. İkinci filizin tepesine batıyoruz tekrar. O tepeye de üç tane filiz yapıyoruz. Birinci filizimizi yaptık. iki, üç. Bu şekilde tekrar aşağı ineceğiz. Şuraya. Oraya bir düğüm attıktan sonra bir filiz tekrar yapacağız aynı yere.
Evet. Bir yanındaki zürafanın içine batıyoruz. Bu şekilde. Bir küçük filiz de bu zürafanın içine yapıyoruz tekrar. Bir sonrakine batıp devam ediyoruz. Evet, ben yeşilleri tamamladım şuraya kadar. Şimdi e, çiçek yapımına geçelim. Şuraya bir düğüm atalım yaptığımız filizin içine. Evet, sıkıştıralım burada. Bu filizin içine de çiçek için beş filiz yapacağız tekrar. Düğümleri sıkıştırmazsak şey, filizlerimiz tekrar bozulur. Evet, beş taneyi burada tamamladım. Şimdi diğer tarafa geçelim. Hiç ipimizi koparmamıza gerek yok. Daha sonra keserek onları temizleriz. Bu şekilde. Yapımı çok kolay. Basit bir model ama çok da gösterişli oluyor. Evet. beş filiz de bunun tepesine yaptık. Şimdi ipimizi kesip Tamam. Şimdi diğer renge geçelim. Onu da aynı şekilde beş filiz yapacağız. Evet, ben bu şekilde bitirdim. Son hali bu. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.